Alibaba Seo nedir? Alibaba ile nasıl SEO yapılabilir? İlk önce iki şeyi açıklamak lazım. Birincisi Alibaba ne? Alibaba.com yani. İkincisi SEO nedir? Alibaba.com bugün dünyanın en büyük B2B yani işletmeden işletmeye satılan sitelerden bir tanesidir. Yani siz toptan satmak istiyorsanız bulunacağınız uluslararası mecralardan bir tanesi Alibaba'dır. Alibaba çünkü bugün dünyanın en büyük alanında trafiğe sahip ve satış olanağı yapabileceğiniz sitelerden bir tanesidir. Alibaba aslen Çin menşelidir. Jack Ma tarafından 1999 yılında kurulan dünyanın en büyük B2B sitesidir. Alibaba'nın biz Türklere ya da Türkiye'deki işletmelere ne gibi faydası olur derseniz, işte Alibaba dünyanın alanında en büyük sitelerinden bir tanesi olduğu için SEO konusunda da aslında kullanıcılara, fabrikalara, üreticilere inanılmaz bir fayda sağlayabilir. SEO nedir derseniz Search Engine Optimizasyonu. Arama motorlarında, özellikle arama motorları deyince bizim aklımıza Google gelmeli. Bugün dünyanın en büyük pazar sahibi Google'dır. Birçok ülkede Google başlı başına hegemonyasını sürdürmektedir. Ama bazı ülkelerde, özellikle Çin gibi, Çin'de Baidu, işte Rusya gibi Yandex, işte bazı başka ülkelerde de kendi arama motorları olmaktadır. Ama Google tek başına olayı domine etmektedir. Şimdi iki şansınız ve fırsatınız var Alibaba'da SEO yapmak için. Birincisi, Alibaba'nın içerisinde olan zaten belirli bir trafik vardır. Bu trafiği siz müşteriye dönüştürebilirsiniz. Yani müşterileriniz sizi Alibaba içerisinde arayabilir. Diyelim ki kumaş üreticisisiniz ve kumaş satıyorsunuz. Oradaki kişi Alibaba.com'a girerek işte %100 pamuklu kumaş ya da %100 pamuklu yatak çarşafı kumaşı arayabilir. İşte burada siz çıkabiliyorsanız bu sizin avantajınızdadır. Bu satabileceğiniz anlamına gelmez ama markanızı potansiyel alıcılara ulaştırabilmeniz için önemli bir kaynaktır. İkincisi, Alibaba bu toptan işlerde birçok ülkede zaten belirli bir pozisyonu olmaktadır. Yani diyelim ki işte siz Google'a bir arama, işte Google'da Rusya'dasınız ya da Google'da Almanya'dasınız. İşte kendi Rusya'da Rusça, Almanya'da Almanca aradınız. Dediniz ki işte toptan %100 pamuklu yatak çarşafı kumaşı. Burada sizin muhtemelen ilk 3'te, 5'te, 10'da gelecek sitelerden bir tanesi karşınıza Alibaba sitesidir. Alibaba sitesi geldiğinde siz de içerisinde yer alabiliyorsanız, üst sıralarda yer alabiliyorsanız bu da size dönüşüm sağlama olasılığının daha çok olacağını sağlamaktadır. Bu da ne demek? Siz daha bulunabilir oluyorsunuz, daha fazla kişiye ulaşabiliyorsunuz. Sizi arayan kişiler bu şekilde buluyorsa en azından fiyat sorma şansı vardır.
Bu kesinlikle satış yapabileceğiniz anlamına gelmiyor. Fakat potansiyel arayan müşterilerin karşısına çıktığınızda bir nebze, yani sizin aramalarınıza göre bir nebze satış olanağınızı artırmaktadır. Onun için Alibaba'yı tüm dünyada SEO stratejisi olarak uluslararası ihracat yapmak istiyorsanız kullanabileceğiniz mecralardan bir tanesi olduğunu hatırlatmakta fayda var. Ama sadece orada yer almanız, unutmayın ki kesinlikle sizi sonuca ulaştırmaz. Daha sonraki yapmanız gereken şeyler vardır. Bunlardan bir tanesi çok iyi kaliteli fotoğraf kullanmak. Eğer videonuz varsa çok iyi olması. Çünkü sizi arayacak ya da sizinle iletişime geçecek potansiyel müşterinin size inanması lazım. Bu işi uluslararası yaptığınızı bilmesi lazım. Bu işin üreticisi olduğunuzu ya da alıp satıcısı olduğunuzu bilmesi gerekiyor. Bunu yapabilmeniz için sizin işte orada da kullanacağınız fotoğraf, video kalitesinden tutun da yazacağınız içeriğe kadar hepsi önemi vardır. Siz kendinizi nasıl tanıtmak istiyorsanız o şekilde tanıtılırsınız. Bu demektir ki siz potansiyel alıcılarınıza diğer rakiplerinize göre bir adım daha yakınsınız. Kesinlikle dediğim gibi satışı getirebilir mi? Getirmeyebilir. Ama bunu ne kadar çok fazla yaparsanız o kadar satma şansınız var. Bakın, sadece Alibaba bu işlerin bir ayağıdır. Tabii ki siz Google'da da olmanız lazım, sosyal medyalarda da olmanız lazım. Eğer markaysanız her yerde kendi şirketinizi, markanızı tanıtmanız lazım. Alibaba.com bunlardan iyi bir çözümdür, iyi bir seçenektir, iyi bir sonuçtur. Daha önce ben bu işi tecrübe eden birisi olarak şunu söyleyeyim. Gerçekten dünyanın çok farklı yerinden çok farklı potansiyel müşterilere ulaşabiliyorsunuz. Ha tabii ki enerjiniz belirli bir şekilde, iyi bir şekilde gitmekte mi? Evet. Ama sonuca ulaşmak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka çok çalışıp orada da rakiplerinizin önüne nasıl geçebilirsiniz? Rakiplerinizi nasıl alt edebilirsiniz? Ya da işte daha farklı nasıl bir şey sunabilirsiniz? Bunları araştırmanız gerekiyor. Onun için lütfen hiç zaman kaybetmeden bir an önce, bunun adı Alibaba olur başta, bunun adı diğer yerlerde olur. Aksiyona geçin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Saygılarımla.